Ayağını çek çek.
Evet.
Bakayım, bin. Sürebileceğim bakalım. Nasıl? İyi mi?
Şu sahneyi şöyle çekebilir miyiz? Bunu, şunu, şunu.
Ali kaça gidiyor? 5'e gidiyor. Bizim okul var mı? Götür, sonra gel, şey yaparsın. Biz ona resim çekelim.
Bedirhan Kocakaya ile Mehir Koca... Erdem Bey. Maşallah tam oldu.
Çok değerli mesai arkadaşlarımız, kıymetli, kıymetli hanımefendiler, sevgili beyefendiler, sevgili çocuklar. Tabii ki burada konuşmaya gelmedik. Sadece uzun zamandan beri, bayramdan beri bir görüşme vesilesi aramıştık. Ne vesileyle gidelim? Çünkü artık zaman geçtikçe kendi problemlerimizle de baş başa kaldık. Dedik ki bir bisiklet ihtiyacı var. Bisiklet bahane, aslında sizle buluşmak şahane. Onun için buraya geldik. Biz de sizleri özlemiştik. Bayramda geldiğimizde birçok insanımız köylere gitmişti. Fazla insanımızı göremedik. Bu vesileyle hem okullar başladı hem çocuklarımızı da bu vesileyle sevindirmiş olalım dedik. Onun için buradayız. Çok kolay olmadığının farkındayız. Ama hep birlikte millet olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğündeki hükümetimiz, devletimizle, devletimizin bütün kademeleriyle birlikte ilk günden itibaren bu yaraları sarmaya, sorunları aşmaya gayret ediyoruz. Birlikte güçlü olmak, birlikte bu sorunları aşmak azmi versin. İnşallah Türkiye bunların üstesinden gelecek. Çok daha güzel, huzurlu, mutlu yarınlara kavuşmuş olacağız. Allah bir daha böyle afeti dünyada hiçbir millete yaşatmasın. Duamız da bu olsun. Allah'a emanet olun.